Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün hem on bir ile çarpmanın hem de on beş ile çarpmanın kolay yolunu göstereceğim. Dersimize o zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, bilirsiniz. İlk başta on bir çarpmanın yolunu göstereceğim. Mesela on bir çarpı yirmi beş. ikiyi aldı, top buraya. beş aldı, top buraya. Bu işlemimiz toplama olacak. Şuradaki iki rakamı toplayıp böyle yapıyoruz. Sonra eşittir yedi. Peki bu yediyi ne yapacağız? Bu yediyi alıp bu iki o bu iki rakamın ortasına aldık. Yani ilk başta on bir çarpı yirmi beşin cevabı iki yüz yetmiş beşmiş. Hesapla, hesap makinesinden doğru olduğunu anlayabilirsiniz. Ve şimdi burada mesela bu da aynı. Ama bu daha farklı. Mesela on bir çarpı yirmi dokuz. iki yine buraya aldık. dokuzu yine buraya aldık. Topladık. on bir etti. Ama cevap iki bin yüz on dokuz olamaz. Bu yüzden ne yapacağız? Şimdi dört böyle yaptık. ikiye bir ekliyoruz ve ortaya bir yazıyoruz. Gör, gördünüz. Böyle bir mantıktayız. Yani cevap üç yüz on dokuz. on bir ile çarpmanın yolları bu böyledir. Şimdi ise on beş ile çarpmanın yoluna gelelim. İlk on beş çarpmanın cevabını hemen görelim. on beş çarpı yirmi beş mesela. yirmi beşin sonuna sıfır ekliyoruz. Sonrasında bu iki yüz elliyi iki ile bölüyoruz. iki yüz elliyi iki ile bölüp cevap da yüz yirmi beş. iki yüz elli. Sonra da iki yüz elli ile yüz yirmi beşi topluyoruz. Cevap üç yüz yetmiş beş. Cevap demek ki üç yüz yetmiş beşmiş. Hesap makinesinden bakabilirsiniz. Video dışında ben de bakacağım. on beş çarpı yirmi sekiz. iki yüz seksenin sonuna yine bir sıfır ekliyoruz. iki yüz sekseni iki ile bölüyoruz. Ve tabii ki de iki yüz seksen ile yüz kırkı toplayıp cevap dört yüz yirmi. Yine söylüyorum, hesap makinesinden bakabilirsiniz. Ve şimdi ise sizin sorunuz. on beş çarpı doksan ikinin cevabı kaçtır? Benim yaptığım yöntemler sayesinde yaparsanız sevinirim arkadaşlar. O zaman bu soruyu cevaplayın bakalım. Yorumlarda cevabını bekliyorum. Eğer buranın yorumu belki kapalı olabilir. En son attığım videoyu yorum yapar yapabilirsiniz eğer bu yorum kapalı olursa. Yani özetle için bu videonun yorumu kapalı olursa arkadaşlar en son attığım videoda da cevabı atabilirsiniz. İyi günler arkadaşlar. Yani bu matematik şeylerinden on bir ile on beşin çarpımını gördük. Eğer çok like gelirse yine araştırabilirim böyle şeyleri. Mesela on üçte çarpmanın, on dörtte çarpmanın araştırabilirim. Bu videonun sonuna gelelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.